Al Hacı Bekir lokumu. Şimdi patlayacak. Patladı. <laughs> Yakayım mı gemileri? Getim yanıya! Getim yanıya! Getim yanıya! Koşalım! Koşalım! Koş! Koş kızım benim! Koş yavrum benim! Koş! Koş yavaş! Ha! Anayın amını gördüm ha! Amınay! Ha! Aha bak! Ha! Oh! Çok güzel oldu. Aferin size! Ha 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 Bilektin kilottu çorapları. Oha ya. Oha. Abi ben Suriye. Gel lan. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Nereye... Nereye... lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan? Ne çabuk okudu bu kendisi? Oha ya. Oha.

Selamun aleyküm aslan parçası. Gel sağ. Ya ha. Amına dingilini siktiğinin çocuğu. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Bugün ne oluyor bu ya? Abi, bilir hemen abicim. Yok, abi. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. Lan <laughs> beni. Lan ben. Neredeyim lan? Neredeyim lan? <laughs> hiç, hiç de bu okudum kendisi. Abi ben Suriye. Abi ben Suriye. <laughs> abi ben Suriye. Suriye. ki inanılması zor bir performanstı. Aferin size. Aferin size. Süslen! Duygusuz pezevenk. Al Hacı Bekir lokumu. İki doğduğun muzaffer. Gel sen siktir lan. gel